Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte sunucuda ilk defa sizlerle birlikte sunucuda bir sunucuda Minecraft oynayacağız arkadaşlar ve sunucumuzun adı Mineplex diye bir sunucu arkadaşlar. Şimdi kendi dünya kendi şeyimizi yapıyoruz bu oyunda. Kendi şehrimizi yapıyoruz. Ne istersek yapabiliyoruz. Ama tabii ee, çok zor yani. Büyük çok büyük olmak için çok çok zamana ihtiyaç var arkadaşlar. Ee, bu video böyle videoların devamını istiyorsak, seri halde istiyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Zaten şu aralar yirmi sekiz aboneydik mesela geçen. Eskiden otuz aboneydik. Şimdi yirmi sekiz aboneydik. Şimdi bir kişi daha abonelikten çıkmış olduk yirmi yedi arkadaşlar. Yani ne olur abone olun. Her videoda hatırlatmama gerek var mı yani? Biraz emeğe saygı ya. Ne olur. Şimdi biz devam edelim. Bu arada arkadaşlar bir şey daha demeyi unuttum. Ee, burada ağaç hiç yok. Ağaç yok dediğim yani gerçekten yok. Ağaçların herkes kestiği için ağaç kalmamış. Çok az ağaç var o yüzden. Ve e, e, bazı kişiler var. Onlara bir şeyler yaptırabiliyorsun. Savaş falan açabiliyordun ama nasıl açıldığını bilmiyorum. Benim bir tane cumhuriyetim var. Kendi kurduğum bir ülke var. Alperen Cumhuriyeti diye bir ülke kurdum. Saçma salak bir ülke kurdum. Eğer ülkenin adını değiştirmemi istiyorsanız kanalıma abone olun ve yorumlara yazın. Hangi ülke, yani adını, ülkenin adını ne yapayım? Aha. Zombi. Gel lan zombi. Fight! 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 Battle fight! Epic moment! Epic moment! Uaa! Ve öldü. Öldü. Öldün çık. Hadi öldün çık. Öldün çık. Öl ve çık. Tamam mı? Anlaştık mı? Öl ve çık. Çıkmıyor ki. Çok zorlayıcı bir rakip. Yumruk. Yumruk kafana kafana yumruk sokarım senin. Normal adamı öldürmek bu kadar zor değil. Şu an çok zor bir durumdayım. Kaçmam lazım. Full kaçacağım. Kaç kakuli.
Oraya gördüğünüz gibi ağaç diktim arkadaşlar. Dediğim gibi ağaç bulmak çok zor. Ben de diktim oraya. Ha, yanıyorlar sonunda. Şurada bir şeyler vardı. V F Homes. Bu benim cumhuriyetim işte. Alperen Cumhuriyeti. Bakalım. Başka ne var? V F Claims. Claim. V Tap to delete diyor. Go back. Teleport to player. Kim olsun? Sallayalım ama gönder. Öyle birisi yok büyük ihtimalle. Thanos elli sekiz yetmiş dokuz. Yazalım bakalım ne çıkacak. Birisinin yanına ışınlanacağız. Thanos Thanos elli sekiz Thanos elli sekiz doksan yedi miydi? elli sekiz yetmiş dokuz. Thanos elli sekiz yetmiş dokuz. Thanos elli sekiz yetmiş dokuz. Bakalım ışınlanalım bakalım yanına ne çıkacak. Işınlanmadı. Neden ışınlanmadı ki? Aa, burada kum var. Kumu da alalım. Belki cam yaparız. Oha, ağaç buldum. Sonun... Bu ne ya? Ağaç buldum diye sevinmiştim. Birisinin diyarındaymış ve bozuk çıktı. Bari şunlardan meşe odunu yapalım. Tamam, güzel. Şimdi kendimize bir kılıç yapmamız lazım ilk önce. Tamam. Kılıç yapmamız için ilk önce sopa yapmamız lazım. Zopa. Şimdi de eve ışınlanalım. Eve ışınlanalım arkadaşlar şimdi. Tamam. Teleport to home. Güzel. Buradan kılıç. Bir tane kılıç yapalım. Güzel. Dur, o ne? Ha, kemik bloğu verdi bize.
Bir sürü kemik bloğu mu aldı acaba? Yani o öylesine koymuşlar. Aktep beni bana ışınlandı. Selam. Selam. Bana bir şeyler verir misin? Bir şeyler verir misin bana? Help. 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 Yazayım. Help yazayım. Help yazdım. Ya neden gittin? Ya gitti bu. Ne güzel elmas seti falan vardı. Biz o kadar zengin olsaydık. Bana bir şey verir misin? Bir şey ver. Help. Hadi daha. Güzel. Ne oldu şimdi? Hiçbir şeyim yok. Bana bir şeyler ver. Shulker kutusu. <gasps> Aa bu burada bir sürü elmas blok vardı. Bir tane ver. Lan lan. Elmas blok mu verdi? Aha. Vermedin mi? Heh. <gasps> Aa, teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Oo, böyle insanlar var mı be ya? Böyle insan var mı ya? Ama bu ne? Heh, veriyor. Elmas versin de. Dındırı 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 dındırı. Ha ne oldu buna? altmış üç tane elmasım var. At. Ya beni adam. altmış üç tane elmasım var ama gene de güzel. Kendime bir şeyler yapmaya yeter. Ama elmas blok da var sonuçta. Ne yapalım kendimize? İlk önce bir tane zırh yapalım. Sonra bundan yapalım. Bundan yapalım. Bir de bundan yapalım. Ondan sonra bundan da yapalım. Sonra gel buraya. Gel şuraya. İlk videodan şey çıktı ya. İlk videoda adam bana şey verdi. Böyle bir şans var mı? İlk videoda adam bana elmas verdi. Çok sevindim ya. Bir tane yapalım. Geçenki olmalı. Giy. Ve elmas set. Güzel. Kendimize elmas set yaptım. Bir tane de elmas kazma yapalım.
Elmas kazma. Güzel. Elmas kazma yaptık. Sonra her şeyimiz var şu an, değil mi? Bir kemik tozumuz yok ya. Kemik tozuna çok ihtiyacım vardı ama elmas set. Güzel. Çok ihtiyacım vardı elmas sete. Şimdi kırk tane şeyle eve başlayalım. Biraz kötü olacak ama elmas blokları kullanmayacağım çünkü alabilirler. Onları sandığa koyacağım veya bir yer, onları elimde tutacağım. Sonra da ölür, ölünce eşyaların kaybolmuyor. Hiç koyun yok ya en kötüsü. Ben nereden yapacağım? Şey yatağı. Yatak lazım bana. Odunum yok ama elmas setim var yani. O kadar şeyim. Bu video biraz ballı oldu. Ama blokların adı ne? Çok garip bir adı vardı. Adam bana bir şey diyor galiba. Blank Gear. Ne demek ki? Tamam. Hep altmış dört tane yapabiliyorsun. Na odunum bitti. Bir şey satın alabiliyor muyuz acaba buradan? Eleven Claims. Aa, Create Claim vardı. We have homes. Go back. We have claims. Create claim. Benim bir haritamda bir şey olmuş. Ha, şimdi full topraktan yapmak zorundayım. Sonra düzeltirim. Topraktan yapmam lazım şu an ama sonra düzelteceğiz. Ne yapalım? Adamın ne kadar elmas bloğu vardı. Adam galiba çok oynamış veya şeye gitmiş. Kreatif'e gitmiş. Oradan almış. Ha ben neden tüm odunlarımı harcadım? Kapı yapacaktık. Aa, yemeğim yok ya. Her şeyim var, yemeğim yok. Al yemeği. Heh, yedim. Koy koy koy. Güzel. Şunu da alalım. Çok ballıyız ya. Videoda direkt elmas blok aldık.
Arkadaşlar ben biraz gelişeyim. Sonra gene açacağım videoyu. Arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, ben bir bize şey veren bize şey veren adamın şeyde nerede oldu yaşadığını buldum ve onun yerine teleportlandım şu an. Ama burada arkadaşlar kaldım. Çıkamıyorum buradan. Arkadaşlar şuradan çıkamıyorum. Zıplayamıyorum da. Bekle. Şu an benim ihtiyacım olan tek şey demir, bir de odun. Odun nadir bulunuyor zaten. Kimse gidemiyor ki. Herkes sıkıştı burada. Bakalım burada bir şeyler var mı? Oo, buradan kırabiliyormuşum. Oo, meşalem oldu. Şuradan kömür de varmış. O. Şuradan giderleyebilir miyim acaba? Olmuyor. O zaman geri çıkalım. Geri çıkamıyoruz ki. Çok saçma bir şey oldu şu an. Thanos help yazalım. Thanos please help. L A Z help. Help. Çıkamıyoruz ki. Lan çıkamıyoruz abi ya. <gasps> Ender gözü! Ender gözü! Ender gözümüz oldu. İki tane Ender gözümüz oldu. Aa, Ender gözü. Yes be, Ender gözü. Ben bunları ne yapacağım? Çekilirlerse önümden. Atamıyorum. Atamıyorum. Onu da mı yapamıyoruz ya? Ya biz burada sıkıştık ya. Ya gitmiyor ki. Attı gösteriyor ama atmıyor. Acaba şuraya kazıyor mu? Kazmadı.
Olmadı ya. Şöyle bir şey deneyeceğim. Bir blokluk yerde yok ki. Atlıyordum ya. Bekle şuraya biraz Thanos help yazalım. Thanos elli dört elli üç yetmiş dokuz muydu? dokuz elli dört yetmiş dokuz Thanos ha dur. Help. Yardım etsin şu iki saattir ya. Burada kaldık arkadaş. <gasps> Adam çıktı. Adam çıktı. Sadece ben kaldım burada. Arkadaşlar. Sadece ben kaldım burada arkadaşlar. Sadece ben kaldım ve çıkamıyorum. Help ya artık help. Aha! Aha ben çıktım. Nasıl çıktım? Bir şekilde çıktım. Yeah. Merhaba. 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 Selam. Selamun aleyküm. Aleyküm selam. Selamun aleyküm. Selam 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 selam. Bunlar ne yapıyor burada? elli dört tane elmas bloğum var. Bunları da şekil için kullanayım mı? Bekle. Bunlar zaten hiçbir işe yaramıyor. Şuraya yazalım. P L A Z Iron. Yani iron arkadaşlar bilmeyenler için herkes biliyordur büyük ihtimalle ama demir demek. Please iron. Iron ver bana. Versene. Hmm, ne yazsak? Diamond. Diamond yani arkadaşlar. Sell iron. Sell yazdım ama der çıktı. Sell iron. Iron. Diamond sell iron. Benim hiç arkadaşlar demirim yok. O yüzden bundan demir istiyorum. Elmas blok atacağım.
Okey. Okey. Sonra da soru işareti. Soru işareti nerede? Soru işareti. Bakalım bir şey yazmış mı? Yuan Tender mister Ali Goes. Hadi daha. Attı mı bana? Atmamış. Neden atmıyorsun? Kömür cevherim var bir tane. İpeksi dokunuş mu var bunda? Oo, buraya gireyim. Girdim mi? Oo, son. Bakın burada gizli bir yer var mı? Yokmuş arkadaşlar. Şurada gizli bir yer gibi bir yer var ama yok. Thanos burada mı acaba? Ha, şurada lav var. Kassam pat diye içine düşerim. İlk aklıma bir şey geldi. Olur mu ki? Olmadı. Hey. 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 Selam. Gel. Burada örs var mı acaba? Ha, ikinci kat. Ha, buradan gelmiştim zaten. Burada takılı kalmıştım. Buranın evi o kadar da güzel değilmiş. Kapısını bile bulamadım daha. Thanos. Alo. Alo. Yok Thanos ya. Uçmuş Thanos. Burada neresi? Oo. Burada bir sürü şeyler var. Bir sürü flamalar var. Flama. Her yer flama. Nereden çıkılıyor? Buranın kapısı nerede? Buranın kapısı yok. Ya. Buranın kapısını bulamadık. Biz kendi evimize ışınlanalım tekrardan. We have homes. We have home Alperen Cumhuriyeti. Teleport to home. Neyse arkadaşlar, bir bölümün de sonuna gelelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ne olur abone olun ama arkadaşlar, ne olur. Bugünlerde abone sayımız çok azaldı. Tamam. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.